Selam millet, Squid Game altın round hakkında sızdırılan bomba gibi bilgilerle karşınızdayım. Öncelikle şunu belirteyim, bu bilgilerin yüzde yüz kesin olduğunu iddia etmiyorum. Ancak ikinci sezonla ilgili birçok doğru bilgiyi sızdıran kaynaktan geldiğini düşünürsek ciddiye almamız gerekiyor. Sızıntılara göre In-ho, yani hepimizin bildiği Frontman, kuralları çiğneyecek. Bazı oyunculara, özellikle de iki yüz yirmi iki numaralı Jung-ri'ye, hatırlarsanız elenmek üzereyken Gi-hun'un onu koruması için Frontman'e yalvardığı kişi, ayrıcalık tanıyacak. Bu durum Frontman'in duygusal olarak oyunculara bağlanması ve tarafsızlığını kaybetmesi anlamına geliyor. Ancak bu ayrıcalıklar Frontman'in sonunu getirecek. Oyunun gizemli patronu, ilk sezonda ölen Oh Il-nam'ın yerini alan kişi, Frontman'i cezalandırmaya karar verecek. Nasıl mı? Onu kardeşi polis memuru Jun-ho ile Rus ruleti oynamaya zorlayarak. Evet, doğru duydunuz. İki kardeş ölümcül bir oyunda karşı karşıya gelecek. İkinci sezonun sonunda kardeşini bulamayan Jun-ho sızıntılara göre bu sefer onu bulacak. Ancak bu buluşma trajik bir şekilde sonuçlanacak. Frontman Jun-ho'nun gözleri önünde ölecek. Bu olay Jun-ho'yu derinden sarsacak ve intikam ateşiyle dolduracak. Sızıntılara göre Jun-ho Gi-hun'la güçlerini birleştirerek oyunu ve arkasındaki karanlık güçleri devirmeye çalışacak. Sızıntının en çarpıcı kısmı ise Gi-hun ile ilgili. Gi-hun, Frontman'in üzerindeki patron ile yüzleşmeyi başaracak ve ona silah doğrultacak. Ancak tam o anda patron Gi-hun'a şantaj yapacak. Kızının ve eski eşinin hayatları tehlikede olacak. Bu noktada sızıntı Gi-hun'un öfkeli ve çaresiz bir halde olduğunu ancak ne karar verdiğini belirtmiyor. Kendini feda mı edecek yoksa karanlık tarafa mı geçecek? Bu soruların cevabı dizinin finalinde saklı. Sızıntılar Gi-hun'un akıbetini belirsiz bıraksa da dizinin yaratıcısının üçüncü sezonun final olacağını doğruladığını hatırlatmak isterim. Bu da Gi-hun için kesin bir sonun bizi beklediği anlamına geliyor. Bu sızıntılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Gi-hun nasıl bir karar verecek? Jun-ho oyunu devirebilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Daha fazla sızıntı ve resmi bilgi geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.